Arkadaşlar merhabalar. Emine'nin El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte kutu tekniği ile kare lif çalışması yapacağız. Uzunluğunu yapacağız arkadaşlar. Şöyle iki kareden oluşan lifimi hazırladım. Üçüncüsünü birlikte yapacağız. Bir önceki videomuzda ise kare kare olarak çalışmasını yapmıştık. Şimdi uzunluğunu yapacağız arkadaşlar. Şöyle turuncu ipim var. Kar topu, kristal iplerimin markası. Krem rengi bir ipim var arkadaşlar. Bir adet de makasım var. Şöyle 3 numara 1.70 milim tığım var. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Yapımına geçmeden evvel kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil butonunu aktif hale getirirseniz gelecek videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şişimi, tığımı ve ipimi aldım. Şöyle 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. İpimi uzatarak zincire batıyorum. 1, 2, 3 ve dörtlü fıstık yaptım. Kapattım arkadaşlar. Tekrar bir zincir çekerek tepeye batıyorum. 1, 2, 3 ve dörtlü fıstığımı yaptım. Kapattım. Tekrar bir zincirimi çekiyorum. Tepesine dörtlü fıstığımı yaptım. Kapattım. Tekrar bir fıstık daha yapıyoruz arkadaşlar. 3 ve 4. Dördüncü fıstığı yapmadan şöyle yapıyorduk arkadaşlar. Söktüm. Tekrar üçüncü fıstığı yapıyorum. Dörtlü fıstığımı yaptım. Bakın 1, 2, üçüncü fıstığı yaptım. Kapatmadım. Tekrar başladığım noktanın tepesine battım. 2, 3 ve 4. Bu şekilde yaptım. İkisini birlikte kapatıyorum. Karemizi oluşturduk arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Krem rengi ipimi aldım. Herhangi bir köşeden başlayabilirsiniz. Bir zincir çekerek sabitlememi yaptım ve tekrar bir zincir çekiyorum. Dörtlü fıstığımı yaptım arkadaşlar. Kapattım. Bir zincir çekerek tepesine batıyorum.
3 ve 4. Karşı fıstığın arasına köşeye batıyorum arkadaşlar. 2, 3 ve 4 kapattım. Burada köşe yapacağız arkadaşlar. 4 kenarında da köşeler oluşturuyoruz. Bir zincir çektim. Tepesine bir fıstık kapattım. Köşelerde bir fıstık fazla yapıyoruz. Tepeye battım. 3 ve 4. Fıstığımı kapatmadım. Battığım yere tekrar batıyorum. Burada köşe oluşturuyoruz arkadaşlar. 3 ve 4. İkisini birlikte kapatıyorum. Bir zincir çektim. Tepesine 3 ve 4 fıstığımı yaptım. Kapatmadım arkadaşlar. Diğer fıstığın arasına köşeye geçiş yaptım. 3 ve 4 fıstığımı yaptım. Kapattım. Bir zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3 ve dörtlü fıstığımı yaptım. Kapattım. Tekrar bir zincirimi çekiyorum tepeye. 2, 3 ve 4 fıstığımı yaptım. Kapatmadım arkadaşlar. Tekrar dibine batıyorum. Dibine 3 ve dörtlü fıstığımı yaptım. İkisini bir kapattım. Tekrar bir zincir çekerek tepeye bir fıstık, köşeye geçtik arkadaşlar. Bu köşeye de aynı şekilde yapalım. Battım. Fıstığımı yaptım, kapattım. Şimdi köşelerde bir fıstık fazla yapıyorduk. Fıstığımı yaptım, kapattım. Tekrar tepeye bir fıstık, 4. Karşı fıstığın arasına bir fıstık yaptım. İkisini bir kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tepeye 2, 3 ve dörtlü fıstığımı yaptım. Tekrar karşı fıstığın arasına geçiş yaptım arkadaşlar. Fıstığımı kapattım. Bir zincir çekiyorum. Tepesine 3 ve dörtlü fıstığımı yaptım. Karşı fıstığın arasına geçiş yapıyorum. Kapattım. Bir zincirimi çekiyorum. Tekrar 2, 3 ve 4. Bakın arkadaşlar, bu şekilde yaparak köşeye geldim. Köşede 3 dörtlü fıstığımı yaptım ve bir zincirimi çekiyorum. 2, 3 ve 4. Köşelerde bir fıstık fazla yapıyoruz arkadaşlar. Bir zincirimi çekiyorum. Tekrar tepeye dörtlü fıstık ve dibine batıyorum.
2, 3 ve 4 fıstıklarımı ikisini bir kapattım. Bir zincir çekiyorum. Aynı şekilde tepeye ve karşı fıstığımı kapatmıyorum. Karşı fıstığın arasına geçiş yaptım. Dörtlü fıstık, ikisini bir kapattım. Bu şekilde arkadaşlar bakın köşede bir fıstık fazla yapıyoruz. Burada başlamış olduğumuz noktada bir fıstık ile başladığımız için gösterdiğim gibi bir fıstık fazla yapmıyoruz. Fıstığı yapıp ikisini bir kapatıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde tamamlayalım. Burayı da aynı şekilde yapalım. Burada nasıl yapmışız? 1, 2, 3 tane turuncu, 2 tane krem ile yapmışız. Bu sıramızı tamamlayıp bir sıra daha turuncudan yapacağız arkadaşlar. Sonra ekleme işlemine geçeceğiz. Ben sıralarımı tamamlayayım. Sizler de yapın. Sıralarımı tamamladım arkadaşlar. Bakın karemiz oluştu. Köşeye geldim. Şu başlamış olduğumuz noktaya geldim arkadaşlar. Tepeye dörtlü fıstık ve başlamış olduğum noktanın tepesine bir fıstık, 3, 4, ikisini bir kapatıyorum. İpimi kopartmıyorum arkadaşlar. Burada birleştirme işlemimizi yapıyoruz. Diğer iki tanesini önceden hazırlamıştım. Onu aldım. Şöyle karşılıklı olacak şekilde ayarlıyorum. Ve karşı fıstığın arasına elimdeki fıstık ile beraber battım. Arkadaşlar şöyle fıstığın boyutunda örümcek şöyle battım arkadaşlar. İpimi doluyorum. Örümcek gibi yapıyorum. Diğer karşı fıstığın arasına battım ve ikisini bir kapattım. Tekrar batıyorum. Bir kere de geçirdim. Ve tekrar örümcek gibi yapıyorum. Şöyle fıstığın boyutuna göre ayarladım. Karşı fıstığın arasına battım ve bir kere de geçirdim arkadaşlar. Arasına tekrar batıyorum. Örümcek gibi yapıyorum. Örümceğimi kapatmadım. Yani örümcek yapmıyorum. Örümcek gibi yapıyorum. Karşı fıstığın arasına battım ve geçirdim. Tekrar aynı yere bir kere de battım. Bu şekilde ekleme yapıyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar tamamlayalım. Tamamladım arkadaşlar. Bakın birleştirmemi yaptım. Buradaki ipimi kesiyorum. Kestim. Buradan birkaç kez geçirelim ve fıstıkların arasından ipimizi kaybediyoruz. Bakın ekleme işlemimiz bitti arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, krem rengi ipimi aldım. Bir zincir çekerek istediğiniz yerden, köşeden başlayabilirsiniz. Şöyle başlamamı yaptım arkadaşlar. <clears throat> Tepeye, fıstığın tepesine 3 ve 4'lü fıstığımı yapıyorum. Kapattım. Tekrar tepesine bir fıstık, köşede her zaman olduğu gibi aynı şekilde yapıyoruz. Dörtlü fıstık, karşı fıstığın arasına geçiş yapıyorum ve ikisini bir kapattım. Bir zincirimi çekiyorum. Tekrar 3 4, tepeye bir fıstık, karşı fıstığın arasına bir fıstık, 3 4. Evet arkadaşlar, kutucuk yapıyoruz. Kutu tekniğiyle bu şekilde gösterdiğim gibi etrafını dolanıyoruz. Buraya kadar yapalım. Köşelerde aynı şekilde yapıyoruz. Tekrar böyle dolaşıyoruz. Buraya kadar yapayım. Burada göstereceğim arkadaşlar. 1 2 11 etrafını dolanacağız. Sonra git gel yaparak biraz uzun tutup sap kısmını yapıyoruz arkadaşlar. Ben sıramı tamamlayayım. Şuraya kadar yapayım. Köşeye kadar döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şurayı göstermeyi unuttum. Birleştirme yaptığımız yeri <clears throat> nasıl yapıyoruz onu göstereceğim. 2 3 ve 4. Dörtlü fıstığımı yaptım. Bakın burada birleştirme yapmıştık. Burada iki tane batacak yer var. Onu nasıl yapıyoruz? Battım. İki tanesini yaptım. İkisini de buraya batıyorum. 3 4 2 tane, pardon. İki tane buraya, iki tane buraya batıyoruz. Dörtlü fıstık yaptık ve kapatıyorum. Bakın bu şekilde tekrar kapattım. Tepeye bir fıstık. Buralarda ikisi yan yana geliyor arkadaşlar. <clears throat> İkisini buraya, ikisini buraya batabilirsiniz. 3 4 karşı fıstığın arasına geçiş yapıyorum. Aynı şekilde devam edelim. Burada ekleme yerlerine geldiğimizde buraya etrafını dolanırken buraya ve buraya aynı şekilde yapalım arkadaşlar. Devam edelim. Sıralarımı tamamlayarak geldim arkadaşlar köşeye. Söylemiş olduğum köşeye geldim. Köşeye battım. 2 3 dörtlü fıstığımı yaptım. İkisini bir kapattım. Bir zincirimi çekiyorum. Köşelerde bir fıstık fazla yapıyorduk arkadaşlar. Kapattım. Tekrar bir zincirimi çekerek tepesine bir fıstık, 3 ve 4. Tekrar dibine battığım yere batıyorum. 1 2 3 ve dörtlü fıstığımı yaptım. İkisini bir kapattım. Bir zincirimi çekiyorum. Tekrar bakın köşe oluştu arkadaşlar. Bu şekilde köşelerimizi yapıyoruz. Dörtlü fıstık ve karşı fıstığın arasına geçiş yaptım. Kapattım.
Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Köşelere geldik mi gösterdiğim gibi bu şekilde yapalım. Ve buraya geldiğimizde de bu köşeyi de buraya geliyoruz. Bu köşeyi yapıyoruz gösterdiğim gibi. Sonra buraya geliyoruz. Buraya birleştirme işlemi var. Batma yeri 2 tane. Buraya 2 tane batıyoruz. Sonra buraya 2 tane, burada göstermiş olduğum gibi. Aynı şekilde burada da yapıyoruz ve tekrar köşeye geliyoruz. Sonra başlamış olduğumuz noktaya gelip sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Başlamış olduğumuz noktaya kadar yapayım. Sizler de yapın. Burada buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, göstermiş olduğum gibi sıramı tamamladım. Bakın bu şekil oldu. Lifimiz ortaya çıkmaya başladı arkadaşlar. Tekrar turuncu ipimi aldım. Bir zincirimi çekiyorum. Herhangi bir köşeden tekrar başlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben bir sıra daha aynı şekilde dolanmak istiyorum arkadaşlar. Turuncu ipim ile bir sırada yapmak istiyorum. Toplamda 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 sıra veya yani toplam 11 sıra şu an. Tekrar turuncu ipim ile dolanırsam 13 sıra olacak arkadaşlar. Ben tekrar dolanmak istiyorum. Sabitledim. Aynı şekilde köşeden başlıyorum. Dörtlü fıstığımı yaptım ve kapattım. Bir zincirimi çekerek tekrar tepeye batıyorum. 3 ve dörtlü zincirimi yaptım. Karşı fıstığın arasına geçiş yapıyorum arkadaşlar. Ve kapattım ikisine bir. Bir zincir çekerek tekrar tepeye battım. Dörtlü fıstık yaptım. Karşı fıstığın arasına geçiş yaparak bir fıstık daha yaptım. İkisini bir kapattım arkadaşlar. Bu şekilde aynı şekilde yani göstermiş olduğum gibi tekrar köşelere geldiğimde bir fıstık fazla yapıyorum. Bir sıra, hani bu sırada bir önceki sıramızda yaptığımız gibi aynı şekilde turuncu ipim ile devam edeceğim ve başlamış olduğumuz noktaya gelip tamamlayacağım sıramızı. Videomuzun uzamaması adına ben dolanıp geleyim. Sizler de dolanın arkadaşlar. Sonra sap kısmını bu tarafa ve bu tarafa yapacağız. Ben tamamlayıp döneyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıralarımı tamamladım. Bakın çok güzel ve şık oldu. Şöyle hemen bir tarafından başlıyorum. Şu köşeye krem rengi ipim ile sabitliyorum. Bir zincirimi çektim ve sabitledim. Bir zincir çekerek tekrar tepesine bir fıstık kapattım ve tekrar tepesine Bir fıstık, karşı fıstığın arasına bir fıstık, 3 ve 4 kapattım. Bir zincirimi çekiyorum. Tekrar tepesine bir fıstık, karşı fıstığın arasına bir fıstık, ikisini bir kapattım. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım. Kenarları artık kenarları yapacağız arkadaşlar. Sap kısmını da birlikte yapıyoruz. Burasını göstereyim. Burasını da kamera arkasında yaparım. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıralarımı tamamladım. Diğer tarafını da gittim arkadaşlar. Şimdi tekrar turuncu ipimi aldım. Lifimiz bayağı bir uzun olacak sanırım. Şuraya sap kısmını yapalım arkadaşlar. Burada 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 sıra var. Evet arkadaşlar, sabitlememi yaptım. Bir zincir çekerek 3 ve 4. Dörtlü fıstığımı yaptım. Sap kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Yok, biz bir sıra daha yapalım. Sapımızı öyle yapalım arkadaşlar. Bir zincir çektim. Tepesine 3, 4 fıstık. Tekrar karşı fıstığın arasına bir fıstık kapattım. Tekrar bir zincirimi çekiyorum. Arkadaşlar burada sap kısmını yapmak istiyorum. Bir sıra daha yaparsak biraz fazla uzun olacak. Şimdi sap kısmını nasıl yapıyoruz? 2, 3, 4. Tekrar karşı fıstığın arasına geçiş yaptım. Kapattım. Tekrar bir zincirimi çekiyorum. Karşı fıstığın arasına geçiş yaptım. 4 tanesini bu şekilde batalım arkadaşlar. 1, 2, 3. Tekrar 2, 3, 4'lü fıstığımı yaptım ve 3, 4. 4 tanesine battım. Bakın arkadaşlar, 4 bu tarafa batıyoruz. 4 de bu tarafa. Şimdi burayı yaptım. Ortada 2, 3, 4, 5 tane kalacak. Geriye döndüm. Tekrar 3, dörtlü fıstığımı yaptım. Kapattım. Bir zincirimi çekiyorum. Tekrar tepesine bir fıstık, karşı fıstığın arasına geçiş yaptım. Geriye döndüm arkadaşlar. Bakın bu şekilde kapattım. Bir zincirimi çekiyorum ve tekrar tepeye karşıya batarak 4 tanesini sıra sonuna kadar tamamlıyoruz.
Bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bakın bitirdim. 4 tanesine bu şekilde battım ve geriye döndüm. Tekrar aynı şekilde devam ettim. İpimi kopardım. Şimdi 1, 2, 3 arada 5 tane kalacak. 3, 4, 5. 5 tanesi arada kalacak. Tekrar aynı şekilde 4 tanesine aynı işlemi uyguluyoruz arkadaşlar. Bir zincir çekerek sabitlememi yaptım. Tekrar tepesine fıstığımı yaptım. Dörtlü fıstığımı yaptım. Kapattım. Tekrar tepesine 3 ve dörtlü fıstığımı yaptım. Karşı fıstığın arasına geçiş yaptım arkadaşlar. Kapattım. Ve tekrar bir zincirimi çekerek 2, 3, 4'lü fıstık yapıyorum. Karşı fıstığın arasına geçiş yaptım. İkisini bir kapattım. Aynı şekilde devam ediyorum. Tepeye bir fıstık, karşı fıstığın arasına bir fıstık, 3, 4, ikisini bir kapattım. Ve tekrar tepeye bir fıstık, karşı fıstığın arasına bir fıstık, 4, ikisini bir kapattım. Ve bir zincir çekerek geriye dönüyorum arkadaşlar. Bunun gibi yapıyoruz. Tepeye bir fıstık, dörtlü fıstık kapattım. Tekrar bir zincirimi çekerek tepesine bir fıstık, geriye döndük arkadaşlar. Karşı fıstığın arasına bir fıstık kapattım. Bir zincirimi çekiyorum. Tepeye 4 ve karşı fıstığın arasına bir fıstık, ikisini bir kapattım. Ve tekrar bir zincir çekerek tepeye, karşıya ikisini bir kapatıyoruz. Aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Tepeye ve karşıya 3 ve 4, ikisini bir kapattım. İpimizi burada koparıyoruz. Makasımı almadan kopardım. Şöyle arasından ipimizi gizleyelim. Bakın arkadaşlar, bu şekilde. Diğer tarafında aynı şekilde yapalım. Sonra üst sıra nasıl yapılır? İki sıra daha gideceğiz. Lifimizi bitireceğiz. Kenar oyamıza geçiş yapacağız arkadaşlar. Burayı da yapayım ben. Sıralarımı tamamladım arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi burayı nasıl birleştiririm? Burada birleştirdim arkadaşlar. Burayı da birlikte yapalım. Hemen şu, bakın buralarda geriye döndük. Dörtlü batmıştık. Buraya battım. Bir zincirimi çekiyorum. Tekrar sabitledim ve bir zincir çektim. Arkadaşlar turuncu ip ile aynı renk ile yani Fıstığımı yaptım, kapattım. Tekrar tepesine batıyorum. Bir fıstık daha yaptım. Dörtlü fıstık aynı şekilde arkadaşlar. Tekrar batıyorum. 1, 2, 3, 4. Dörtlü fıstığımı yaptım, kapattım. Toplamda 3 tane oldu. Turuncu ipimde çok az kaldı arkadaşlar. Sanırım yetmeyecek. 2 sıramız daha var. Evet arkadaşlar, tepeye battım. Dörtlü fıstığımı yaptım, kapattım. 4 tane oldu arkadaşlar. Beşli yapacağız. Arada beşli bırakmıştık. 3, 4, dörtlü fıstığımızı yapmıştık. Kapat. Pardon. 1, 2, 3 ve dörtlü fıstığımı yaptım. Başlamış olduğum noktaya kapatmadan, bakın kapatmadan battım arkadaşlar. Buraya battıktan sonra kapatıyorum ve başlamış olduğum noktaya battığım yere bir kere daha battım. İpimi kopartıyorum arkadaşlar. Birkaç kez geçirelim ve şu artan ipi kısa kaldı. Şuradan fıstığın arasından gizleyelim arkadaşlar. İpimin çok az kaldığı için ben turuncuyu bırakıyorum arkadaşlar. Beyaz krem rengi ipim ile devam ediyorum. Krem rengi ipimi aldım. Şimdi şu köşeye battım ve bir zincirimi sabitleyelim arkadaşlar. Sabitlememi yaptım. Bir zincir çektim. Aynı şekilde 3 dörtlü fıstığımı yaptım ve kapattım. Bir zincir çekiyorum. Tepesine bir fıstık, karşı fıstığın arasına bir fıstık, kutucuk tekniği ile devam ediyoruz aynı şekilde arkadaşlar. Tekrar bir zincirimi çektim. Tepeye bir fıstık, kapatmadan karşı fıstığın arasına bir fıstık, dörtlü fıstığımı yaptım. İkisini bir kapatıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Buraya geldiğimizde de aynı şekilde sistem aynı arkadaşlar. Aynı şekilde batıp devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar devam edelim. Arkadaşlar buraya 5 fıstık koymuştuk. Tekrar burada 2 sıra örmüştük. Sonra ekleme yaparak 5 fıstık daha yaptım. Ekleme derken burada bıraktığım yerde tekrar burada başladım arkadaşlar. Yani burası sap kısmı olacak. Şimdi nasıl yapıyoruz? Aynı şekilde devam ediyoruz. 3 dörtlü fıstığımı yaptım. Karşı fıstığın arasına geçiş yaptım. Sistem aynı arkadaşlar. Battım. İkisini bir kapattım yani. Tekrar tepesine 4 fıstık. Bakın aynı şekilde arasına batıyorum. Battım. Dörtlü fıstığımı yapıp ikisini bir kapatıyorum.
Tekrar aynı tepesine bir, karşı fıstığın arasına bir, ikisini bir kapatıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bakın sıramı tamamladım. Bu sırada bir sıra ördüm ve şöyle kenar oyamızı yaptım arkadaşlar. Muntazam bir şekilde nasıl kenar oyası yapılır? Gelin birlikte yapalım. Bir zincirimi çektim. Bakın biraz yaptım ben. Bir zincir çekiyorum. Fıstığın arasına battım. Fıstığın boyutunda aynı şekilde ipimi uzatarak 3 dörtlü fıstık yaptım. Tığın başına doladım, kapatmadım. Karşı fıstığın arasına batarak kapatıyorum arkadaşlar ve araya aynı yere tekrar batıyorum. Bakın bu şekilde tekrar bir zincirimi çektim. İpimi uzatarak aynı boyutta fıstıklar yapıyorum. 3 ve dörtlü fıstığımı yaptım. <clears throat> Karşı kapatmadım arkadaşlar. Kapatmadan karşı fıstığın arasına geçiş yaptım. Burada kapatıyorum ve battığım yere tekrar batıyorum. Bir zincir çekerek aynı şekilde dörtlü fıstık yaptım ve tığın başına doladım. Karşı fıstığın arasına geçiş yaptım. Kapatıyorum ve battığım yere tekrar batıyorum. Bakın bu şekilde muntazam kenar oyası oluyor arkadaşlar. Tekrar göstermek istiyorum. Bir zincir, ipimi uzattım. 3 4 dörtlü fıstığımı yaptım. Tekrar tığın başına doladım. Karşı fıstığın arasına geçiş yaparak kapattım ve bir kere battım, geçirdim. Tekrar bir zincir çekiyorum. Kenar oyasını bu şekilde devam ediyorum. Başladığımız noktaya kadar yapalım. Buradan başladık arkadaşlar. Buraya kadar yapalım. Sonra lifimiz bitiyor. Evet arkadaşlar, lifimiz bitmiştir. Bakın bu şekilde kenar oyamızı da tamamladım. Gayet şık ve muntazam oldu arkadaşlar. Kafamdan tasarlamıştım. Nasıl olacağını bilmiyordum ama sonuç güzel oldu. Sizler de bu şekilde yapıp çeyizlere, bohçalara koyabilirsiniz. Gün içerisinde yapıp kullanabilirsiniz. Günlük kullanımlarınız için çok güzel arkadaşlar. İdeal. Evet arkadaşlar, kaç metre ölçmek istiyorum. Şöyle 54 santim uzunluğu. Sizler de İstediğiniz renklerde, istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Şu sap kısmına bir sıra daha fazla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde yaptım. Tercih sizin. Bu şekilde gayet şık ve güzel oldu. Evet arkadaşlar, lifimiz bitmiştir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı da unutmayın. Beğeni ve yorumlarınız ile beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın, örgüyle kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.